Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Bugün yine Hayat Ağacı İftar programıyla karşınızdayız. Bugün Yeni Mahalle'de Mustafa Küçükdağ abimize konuk olacağız. Belediye Başkanımız Sayın Sami Aydın ve sevgili eşleri Yurdagül Hanımefendi eşlik edecek. Buyurun içeri geçebiliriz.
Hadi bakalım. Merhaba hanım kız. Nasılsın? Sen bu evde mi oturuyorsun? Evin kızı sen misin? Ayşe. Evet, nasılsın Ayşe? Merhaba, nasılsınız? Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Öyle mi geçiyorsun?
Herhangi bir yerde çalışıyor muydun?
Çalışıyordum. Yüzde seksen verdiler artık.
Öyle mi?
Evet.
Hmm.
Yüzde seksen verdiler. Malulen emekliye başvurduk.
Evet.
Askerliği istediler. Biraz onun sıkıntısını yaşayacağız herhalde. Harfiyatçıyım ben. Kamyon şoförü.
Evet. Kamyon şoförüsün.
O da işi durdurduydu. Dördüncü ayın yirmi ikisinde komple çıkış aldık.
Hmm. Evet.
Şu anda sadece sigortanın
Ne kadar sigortan var? Kaç yıl var? Toplam günün
iki bin sekiz yüz yetmiş gündü. İşte sadece şimdi sadece askerliği istiyorlar.
askerliği falan da sayarsan. Askerlik olursa yetiyor muymuş?
Yetiyor dediler. Bugün işte telefon ettiler.
Ha, iyi. İyi bari.
Şeyden kağıdımız gelmiş.
Hı hı.
Kayseri'den. Onun için
Hmm. Evet.
biraz onun sıkıntısını yaşayacağız herhalde.
Tamam.
Sadece senden istediğimiz başkanım bunu oraya özbasın işçisi olarak mı artık?
Yani e, biz bakarız inşallah.
Sürekli yani daima bir işçi.
Direkt oraya olmasa da bir şey buluruz, tamam mı?
Yani biz yani şey kısacası yardım falan istemiyoruz. Sadece bizim elimize sabit bir maaş girsin.
Anlıyorum. Hı hı.
Bir de sigortamız var.
Olur.
Benim şimdi az bir günüm kaldı.
Hı hı.
Ondan sonra ilaçlar, şimdi para ödüyoruz ama ilaçlar daha çok pahalanacak. Onun için alamıyoruz.
Doğru. Doğru. Doğru.
Yani gücüm de yoktur diyelim ben.
Anladım. Anladım. Evet.
Tek dileğim bunun yani orada sabit.
Olur olur, biz şey yaparız. Tamam mı? Merak etme sen.
Ezanımız okunuyor. İftarımızı yapacağız inşallah. Allah kabul etsin. Buyurun. Afiyet olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum, sana inandım, sana sığındım. Senin rızkın ile orucumu açıyorum. Beni, annemi, babamı, bütün inananları affeyle. Günahlarımızı bağışla. Amin.
Teşekkür ederiz. Aferin. Ağzına sağlık.
Böyle bir başlangıç yaptın Nazlı.
Nazlı.
Artık her zaman okuyabilirsin.
İftarımızı yaptık. Mustafa ağabeyimiz ve Güner ablamızla birlikte. Başkanımız yine hanımefendiyle birlikte. Güzel bir akşam geçiriyoruz. Başkanım buyurun, siz neler söylemek istersiniz?
Bugün Nazlı'nın misafiriyiz. Mustafa Bey'in sağ olsun e, evinde iftarımızı açtık. E, güzel bir aileler, iki tane çok güzel dünya tatlısı çocukları var. Allah bağışlasın. E, Rabbim Mustafa Bey'e de inşallah şifalar nasip eder.
Amin cümlemize.
E, Mustafa Bey'in e, rahatsızlığından dolayı tabii ki e, ailenin bir üzüntüsü var. Bu doğaldır. Ama e, Rabbim inşallah şifasını da verecektir. Ona inanıyoruz. Biz dua ediyoruz.
İnşallah.
Ee, tabii sizler için elimizden gelen her türlü imkanı kullanacağız. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Özellikle hanım kardeşimizin iş konusundaki talebini de inşallah yerine getireceğiz. Ee, Nazlı çok başarılı bir kız. Ayşe de, Ayşe de değil mi? Ayşe de öyle. İkisi de çok başarılılar. Takdir alıyorlarmış. Biz de bunların okullarıyla ilgili her konuda ihtiyaçlarını karşılayacağız. İnşallah ee, en güzel şekilde üniversiteyi de bitirecekler. Hem ailesine hem toplumuna faydalı olacaklar.
İnşallah.
Tabii ben arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Ee, iftar vesilesiyle sizlerle de tanışmış olduk. Bu güzel bir vesile oldu. İnşallah bundan sonra da zaman zaman tabii e, görüşeceğiz.
Bence de Ramazan'dan sonra böyle arada haftada bir yapmak lazım böyle ziyaretleri.
E, en azından bilgi alacağız. Problemlerinizle, sıkıntılarınızla inşallah ilgileneceğiz. E, ben tekrar bizi kabul ettiğiniz için, bizi misafir ettiğiniz için, evinizi, sofranızı bize açtığınız için hepinize teşekkür ediyoruz.
Siz bize yani bu iftar saatinde bize vesile olduğunuz için size biz çok teşekkür ederiz. Gelip en azından bir suyumuzu içtiniz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ne demek? Çok memnun olduk.
En çok da ben mutlu oldum.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Dualarım kabul oldu.
İnşallah.
Allah razı olsun. Her şey için çok çok teşekkür ediyoruz. Öyle değil mi Nazlı?
Evet.
<laughs> Maşallah.
Güner ablamızın zaten isteği, dileği bugünlerde sizinle tanışmak, sizinle muhabbet etmekmiş.
Evet. Hı hı. Evet öyleymiş.
Biz bunu bilmiyorduk ama tevafuk oldu.
Ondan dolayı da ondan dolayı da gerçekten
Çok güzel bir
Eşi
mutlu oldum.
akşam.
söylemiş ki bize gelecekler, inanamıyormuş hala, birkaç defa tekrar etti.
İnanamadım gerçekten hala diyorum mesela yani geçen ben hastaneye gitmiştim. Telefon geldi bugün gelecekler dedi. Yok gelmez ki dedim, inanmadım yani. <laughs> Ay şimdi gerçekten hiç inanmıyorum.
Yani
Dualarım kabul oldu ama.
tabii işin doğrusu yoğun oluyoruz. Ee, isteriz ki her yere ulaşalım. Herkesin bir bardak çayını içelim, suyunu içelim ama mümkün mertebe bunu yapmaya çalışıyoruz. Ee, yoksa bizim yani gelmeme gibi bir şeyimiz söz konusu olamaz. Ee, neticede biz sizlere hizmet için bu göreve geldik.
Allah razı olsun.
Sizlerin sorunlarını dinlemek, onlara çözüm üretmek bizim asli görevimiz. Bunu da mümkün mertebe yapmaya çalışıyoruz. O yüzden emin olun biz de sizin kadar mutlu oluyoruz. Bu sene mümkün mertebe Ramazanlarımızı böyle çat kapı dediğimiz, e, değişik
Ben hep
Bizimki öyle oldu. Çat kapı oldu.
tanımadığımız
şimdi mesela
Genelde böyle yapıyoruz.
ailelerle
He.
Hepsine böyle yapıyoruz.
beraber yapıyoruz.
İlkinde de söylüyoruz eğer.
E, gerçekten bizim için en güzel iftar, en güzel e, Ramazan programı bu oluyor. E, şu ana kadar bayağı farklı ailelerle tanıştık. Her ailenin kendine göre bir hikayesi var. E, bunları görmek lazım, tanışmak lazım, kaynaşmak lazım, onlara moral vermek lazım. Bugün de kısmet buraymış. Ee, sizlerle beraberiz. Gerçekten benim için de çok güzel oldu, çok mutlu oldum. Sizleri tanımaktan çok gerçekten memnun oldum. Özellikle sizin taleplerinizi hiç merak etmeyin. Allah'ın izniyle onları yerine getireceğiz. Hem Mustafa Bey'in emeklilik konusunda o yatırılması gereken meblağı bir şekilde biz halledeceğiz. Ee, sizin iş konunuzda da ben yardımcı olacağım. Ondan sonra da Nazlı ile Ayşe'nin okullarıyla ilgili, tamam mı? Ne ihtiyacınız olursa
Serviste mi gidiyorsunuz kızlar?
Evet.
onlar bundan sonra e,
Bu sene servise gideceksiniz değil mi?
Ee, bu sene bazı kişiler diyor ki serviste değil okulunuza başlayacaksınız.
bizim tarafımızdan karşılanacak.
Hmm,
Bazıları diyor ki birinci dönem bitecek, ikinci dönem burada başlayacaksınız.
Okulun bitmesine bağlı yani.
anladım. Tamam, biz haberdar oluruz gene inşallah.
Telefonlarımızı da alacaksınız, tamam mı?
Biz ararız.
Ne zaman öyle bir şeyiniz olursa arayacaksınız. Beni de arayabilirsiniz.
Evet.
Eşim Yurdagül Hanım'ı da arayabilirsiniz. Tamam?
ben televizyon izlerdim hep böyle ki başkan falan gidiyordu ya. Derdim keşke bize de gelseler bir gün derdim. <laughs> Gerçekten kabul oldu. Diyorum mesela Rabbimden başka bir dilek dilesem kabul olurmuş herhalde.
Allah çok. Evet.
Evet, Allah razı olsun. Ne demek? Biz de çok mutlu olduk. Sağ olun. Benim de kızım yok.
<laughs> O yüzden kızları seviyoruz.
Ee, kızları seviyorum. Öyle değil mi? Benim de inşallah
Hayırlı
Torunlarınız olur,
evet,
gelinler olur,
gelinleriniz,
evet,
torunlar olur.
gelinleriniz, kızlarınız olacak inşallah.
gelinlerimiz olur, torunlarımız olur. Evet.
Her şey için teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Bize bu şeref verdiğiniz için.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Başkanım Nazlı kendi elleriyle semaver yaktı.
Öyle mi?
Bizim için çay hazırladı inşallah.
Tamam.
Beraber aşağı inelim. Buyurun.
Tamam, Nazlı'nın çayını içelim bir de o zaman.
Evet, Nazlı heyecanlı.
Tamam. Tamam, Nazlı'nın çayını içelim.
<laughs> Verecek bize.
Çayını burada biraz dinlensin, geliriz biz gene.
Tamam Mustafa abi, biz bir çay içip geliriz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Gelin. Buyurun. Sağ ol canım. Teşekkür ederiz. Ne demek, şerefimiz. Gel. Gel otur böyle gel. Tamam, çocuklara ver. Hmm, Duygu. Evet Duygu, nasılsın? İyisin. Maşallah. Sevdin mi bebeği?
Şey başkanım, TOKİ yapılacak mı tekrar?
Yapılacak. Ya hatta bir bölümüne işte bu ay ihalesi yapılacak bir kısmının, iki yüz yirmi beş konutluk bir kısım.
O şeye mi, Tuzlugöl'e mi?
Bu Tuzlugöl tarafında, evet. Bu, bu tarafta bayağı bir TOKİ kanalıyla inşaatımız olacak. Ondan sonra ikinci aşaması var, üçüncü aşaması var.
İnşallah.
Yani birkaç bin konut planlıyoruz. Tabii bu Esentepe kentsel dönüşüm kapsamında çok sayıda konut yapacağız. Dolayısıyla bu bölgeler bayağı bir canlanacak, hareketlenecek.
Ben hep iki artı bire yazıldım, hiç de çıkmadım. Çünkü ev kiraları bayağı bir fazlalaştı.
Kaç lira mesela? Buraya kaç lira?
yedi yüz milyon.
Ben burada yedi senedir oturuyorum, dört yüz elli oturuyorum.
altı yüz yedi yüz.
yüz birden artırıyor ev sahibi.
Şu anda.
Ya işte TOKİ dediğimiz konutlarda bu kira parasından daha düşük bir e, aidatla ev sahibi olacaksınız.
Ev sahibi olacaklar.
İnşallah.
O yüzden o Sivas için önemli ya. Biz de ona ağırlık veriyoruz.
İnşallah.
İşte başka mesela bu iki kişi iki artı bir oturursa misal ben
Bizim bisikletimiz olmuyor değil mi kızlar? Şeyde, Gıda Bankası'nın bisikleti
Hı hı.
beş altı kişiyim misal üç artı bir olsun, yani ücret ödemesi misal beş yüz olsun, belki dört yüz elli olsun.
olmuyor değil mi? Var mı? Varsa inşallah o zaman şey yapabiliriz.
İşte alternatifler, alternatifler var.
Bu da mantıklı bence yani.
Yani herkese göre,
Şimdi ben küçüğe gitsem
Şey
bütçeye, nüfusa tabii.
ben eşya sığmıyor zaten.
Heh. Tamam, ona yarın gidelim mi?
Yani iki kişi ise iki kişiye rahatından yetiyor zaten.
Yarın şey yapalım mı? Ben unuttum ya.
Ama beş altı kişi oldu mu
Hı hı.
Tamam.
yetmiyor çünkü.
Doğru.
Tamam.
Fiyat olarak yani şey olur, mantıklı olur şekilde.
Salı günü o zaman alışveriş de yapalım o zaman.
Evet, evet.
Başkanım, bu Kepenek e,
Efendim.
Onu P B söyle.
projesindeki
Gününü belirlesinler.
Hı hı.
kaç katlı oldu?
Sivas'ta olursak yaparız.
İki. İki kat olacak yerin altında.
Hı hı.
Üstü de meydan ve park şeklinde olacak.
Hı hı.
He.
Gerçekten e, o projeniz çok güzel başkanım.
Evet.
Yok, güzel.
Onu da bilmiyorum.
O-
Onu da, onu da bir Kaya Bey'e söyle, yardımcı olabiliyor muyuz?
Ben şeyde gördüydüm. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızın yaptığı bir otopark hemen belediye binasının arkasında.
Onu bir öğren. Ne de biliyorsanız silerim. Ama şey,
Hı hı.
E, yani ücretsiz halka açık dışarıdan gelen misafirler gerçekten mesela çok güzel bir şeydi.
yine bir şeyler alacaktık da ona, yorgan şey falan. Yok şey, bu yününü
Sizin de o
Evet, evet.
şöyle içine oluyor ya.
yaptığınız şey. Bir de başkanım e, şimdi galiba orası hani bir bayağı bir zaman alır yine yapım ama
Astarlık oluyor ya yüne. O var mıdır sizde, yokturdur o. Yok.
Yapımı çok zaman almaz da bir başlamamız önemli.
başlama tarihi işte
İşte o, oradaki binayı kaldırmamız için biraz zaman gerekiyor.
Ondan alacağım. Ben onu alacağım. Salı günü kaçta gelecekler?
O da yani yakın zamanda şöyle bir iki ay içerisinde biter.
Tamam, o zaman e, sen bana söyle. Biz şey Sadıklara gelsinler, beraber alırız.
Başlarız oraya. Biz projemiz, her şeyimiz hazır.
Tabii belki
Tamam.
başkanım
zaman olacak.
Tamam.
Hemen bir anda olmaz.
Ya işte bürokrasi tabii biraz
Ama kadın kendi gelmesi
Tabii.
bize zaman kaybettiriyor.
lazım ki.
Yoksa iş yapmak sorun
Heh, çünkü ben bilemem.
Batı şimdi yani
değil yani.
İnşallah.
tabii sıkıntı yok.
Ben de bugün
Şey demişler
burayı başkanım.
söyleyecektim, unutmuşum ya.
başkanım, bu Bağkurlar için ev yapılacak diyor.
Ankara'ya gidince.
O doğru mu?
Tamam.
Bağkurlar için direkt öyle ayrı bir şey yok. Ama e, biz ucuz ev yapacağız. iki yüz elli lira, üç yüz lira.
Ha, öyle dendi çünkü.
Evet, taksitlerle vatandaşın ev sahibi olma e, imkanı olacak. Ona çalışıyoruz. Yani Bağkurlu olan da olur, sigortalı olan da olur, emekli olan da olur.
İnşallah inşallah.
Hepsini açık yani.
Hani diyorlar ki evi olan işte üzerinde arazisi olan giremeyecek diyor ama hep giriyorlar.
Yo, evi olan, resmen evi olan giremez. Ama şöyle olabilir. Yani diyelim sizin eviniz var da işte çocuğunuzun adına girebilirsiniz. Bu olabilir. Yoksa adına ev kaydolan, tapuda kaydolanlar TOKİ'den e, alamaz.
Çıkmaz.
O sosyal konutlar alamaz. Diğerlerinde olabilir.
Başkanım bu e, Kurtderesi Paşa Fabrikası'na bağlanacak mı? Öyle bir duyum var ama.
Yani bağlanacak derken ora çok uzak.
Efendim.
Ondan onun hiçbir alakası yok.
Yani öyle bir
Uzak, bayağı uzak abi, abi değil.
Yok, yok.
söylenti var da yani, yani doğru mu yanlış mı onu bilmiyorum.
Öyle bir şey olmaz yani. Yok.
Bir de e, oranın şeyi yani bu köpek barınağı var
Tamam.
Ben burada sizin orada
ama
Hmm.
aldınız zannediyorum.
çok kokusu geliyor, bayağı pis geliyor. Orada bir nasıl bir engel
Onu ileride köpek barınağını daha farklı bir yere e, kaydırmayı düşünüyoruz.
Hmm, bugün çok güzel hava.
yani bazen gidiyor da yani bayağı bir şey geliyor yalnız koku
Isındı bugün.
Doğru olabilir, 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 olabilir.
çok bayağı.
Ama ileride
Köpek
Yani
inşallah.
barınağında.
kalksa yani oradaki millet
Çok güzel oluyor ama karşısı.
Ay canım.
gelebiliyor yalnız biliyor musun?
Evet, evet,
Kalabalık olur işte millet o yönden gelmiyor pek.
Nazlı.
olabilir.
Başkan orası olsa daha mantıklı olur.
Evet Ayşe, bir çay daha alalım.
Düşenler var yere.
Yok, e, belediyenin köylü olmuyor.
Yani
Diyor, biz biz her günlük yemek gönderiyoruz böyle yemek yapamayan, hasta olan, yaşlı olanlara.
Her günlük oluyor. Öğün oluyor.
Allah razı olsun.
Yok, yaşlılara gene var.
Yok yok, olur mu? O, o ihtiyaçlı olanlara veriyoruz. Diğerlerine zaten yemeklik malzeme veriyoruz. Yani e, ihtiyacı olanlara gıda veriyoruz. Onlar kendileri yemek yapıyorlar. Ama ama bu dediğiniz şekilde yaşlı, hasta, yemek yapamayacak konumdaysa biz üç öğün yemek getiriyoruz onlara.
yemek mi yapması mümkün değil başkanım. Yemek yapamıyor yani, mümkün değil yani.
Çok yaşlı ya, öyle şey değil.
Yaşlı.
Yani ona ona bir arkadaşlar şey yapsınlar da.
Oo maşallah. Yakın mı evi?
Ama
Aşağı.
Uyanıksa bakılabilir yani.
benden bir iki ev aşağıda.
Arkadaşlarımız bakar.
Bu akşamki iftar programımızın da sonuna geldik. Mustafa ağabeyimize ve Güner ablamıza teşekkür ediyoruz. Kızları e, Ayşe ve Nazlı da bize eşlik ettiler. Güzel bir akşamdı. Başkanımıza Yurdagül Hanım'a teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Korkma. Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Allah'a ısmarladık. Allah şifa versin.
Biz teşekkür ederiz. Başkanım tek dileğim
Şey, onu merak etme. Onu ilgileneceğiz. Tamam mı?
kalıcı olarak başkanım.
İnşallah.
Aldım bilgilerini.
İnşallah. Hadi bakalım.
İnşallah.
Teşekkürler. Hadi Ayşe. Teşekkürler.